Tabii dernek başkanımızla epeydir istişare halindeydik. Sağ olsunlar masraflarımızın araç masrafını ve diğer masraflarımızı karşılayarak Almanya'dan bize bunu temin ettikleri için kendilerine başta teşekkür etmek istiyorum. Engellerimiz inşallah dağıttığımız bu araçların gündelik hayatlarını kolaylaştıracağından hiç şüphem yok. Biz zaten onların hayatını kolaylaştırmak için geldiğimiz günden bu yana her türlü kolaylığı yaptığımız her türlü eserde onların erişebilmeleri noktasında her türlü gayreti gösteriyoruz. İşte bunların içerisinde en önemlilerinden biri denize giremediklerini söylemişlerdi. Biz de yaptığımız Doktor Devlet Bahçeli Parkı'na engellerimizin denize ulaşabilmesi için rampamızı yaptık. Gençlerimiz, engellerimiz istedikleri vakit deniz sezonunda denize girmekteler. Şimdi tabii getirdiğimiz araçlar engellerin özellikle ihtiyacı olan akülü araba, tekerlekli sandalye, yürüteç ve hasta yatağı gibi araçlarımızı bugün inşallah burada ihtiyaç sahiplerine teslim edeceğiz. Onlara şimdiden hayırlı olsun diyorum. Ve dediğim gibi tüm projelerde engellerimize yönelik her türlü adım attık. Gece gündüz bizi aradıkları vakit, bize ulaştıkları vakit önündeki engelleri kaldırmak için her zaman onlara gayret gösterdik. Kapımızı da açtık, telefonumuzu da açtık, gönlümüzü de açtık. Onları burada çok sevdiğimi belirtmek istiyorum. Onlar aslında engelli değil. Onlar aslında bu engelleri yenen insanlar diyorum. Onları öpüyorum. Onları bir alkışlamanızı istiyorum. Değerli hemşehrilerim, tabii ki önümüzde bir seçim var. Biz de siyasi insanlarız. Bu seçime de hepimiz sabahtan akşama kadar televizyonlarımızı izliyoruz. Her şeyi görüyoruz. Bir taraftan kendi teknolojimizi, silahımızı üretelim diyenler bir tarafta, bir tarafta da Amerika'yla beraber olalım diyenler var. Nedir? F-35'lerin parasını ödememize rağmen Amerika ile beraber proje yapalım diyenler var. Bir tarafta bu ülke terörden kurtulsun diyenler var. Bir taraftan terör baronlarının Kandil'den konuştukları ortada. Nedir?
100 yıllık cumhuriyeti yıkacağız diyenlere mi rastlarsın? İmralı'nın kapısını parçalayacağız diyenlere mi rastlarsın? Efendim özerkliği kabul ettik, Güneydoğu'da, Türkiye'de belediyeler özerkliği kabul ettik diyenler var. Bir tarafta da üniter yapıyı devam ettireceğiz diyenler var. Böyle bir seçim ortamına gidiyoruz. Bunların da iyi değerlendirmenizi istiyoruz. Çünkü başka Türkiye yok. Bu 100 yıllık cumhuriyeti yıkacağız diyenler ortada. Bunlarla el ele kol kola olanlar ortada. Birisi diyor biz bunlarla yok diyor. Ama nedir? Aynı değirmene su taşıyorsunuz. Bunu tüm hemşerilerim, Anamur'un insanı, Yörük Türkmenler, analar, beyler hepsi bu vatanı, bu bayrağı benden çok sevdiklerine inanıyorum. Böyle bir seçim ortamına gidiyoruz. Bunu iyi değerlendirmenizi istiyoruz. Benim sizden belediye başkanı olarak 4 yıl gecemi gündüzümü kattım. Anamur'un güzelleşmesi, Anamur'un eksiği noktasında elimden ne gelirse yaptım. Yapmaya da devam edeceğim. Benim sizden de bir istirhamım var. Benim istirhamım şu. Bir oyu Sayın Cumhurbaşkanı'na, bir oyu da üç hilalın altına mühür basmanızı istiyor. Hepinize teşekkür ediyor. Saygılar sunuyor. Hoş geldiniz diyor. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Kendisine bu konuda gösterdiği gayret ve çaba için tekrar teşekkür ediyorum. Bunları dağıtımında da arkadaşlarımızın dikkatli, daha hassas kullanarak geri dönüşümünü sağlamasını istiyoruz. Onlar geri dönsün ki ihtiyaç kalmadığında diğer arkadaşlarımız da bunlardan yararlanabilsin.
Anamur'da değişik bir sevgim var. Geliyoruz. Yani gönderiyoruz. Onun için biz sizinle varız. Bu güzel organizede de bu yavrularımıza da tabii kanayan yaram olduğu için ben çok duygulu biriyim. Yani duygulanırım, ağlarım. Bu şekilde hizmet devam ediyor. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Tüm engelli bacılarıma, kardeşlerime, engelli ailelerine bu güzel hizmetler çok yüklü bir organize geldi. Ben huzurunuzda teşekkür ediyorum Hidayet Kılıç'a.
Gurbette yaşayan ama asil vatan topraklara bağını kesmemiş bu necip milletin sıkıntılı günleri yanında olmak için hizmet eden Avrupa Türklüğün bir ferdi olarak gurbette yaşıyorum. Aziz vatan topraklarında ne zaman bir sıkıntı olsa Ülkücü Harekat'ın şerefli mensupları olarak elimizde gelen bütün gayreti göstererek burada olmaya çalıştık. Dünyanın dört bir yanında nerede mazlum bir millet varsa biz oradayız. Ramazan ayında Afrika'da, Karabağ'da, Ceberus'ta, Azeze'de ve deprem bölgesinde Bozkurtların yardımları getirdi, hizmet ettik. Tarih bize bir misyon yükledi. Tarih Türk'ü bekliyor sözüyle hem dünyanın dört bir yanında hem de vatan topraklarında nerede bir garibin gönlünü yapabiliriz mücadele içerisine girdik. Bu garip kardeşinizle buradaki mazlumların derdine bir nebze de olsa destek verebiliriz kaygısıyla gurbette inanmış bir avuç ülkücünün gayretleriyle bir tır malzemeyi dostlarımızın gayretine getirdik. Bu güzel mücadeleyi bizlere fırsat veren kıymetli Bozkurt Ületi Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum.
Vatan Yürek İl Başkanımın Allah razı olsun. Yıllardan beri buradaki mazlumların dertlerimize söyleyip yardım etmemize vesile oldu. Kıymetli belediye başkanım az önce güzel bir şey söyledi. Bir seçim var. Her ne kadar bir gönül olsa da ay yıldızın olmadığı yerde biz yokuz. Bu seçim Hilalli Haçlı Savaşı. Safını bozkurtlardan yana kullananlara selam olsun. Büyüklerin ellerini öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Bir tane daha getirelim. Ha, evet, muhtarı bir alkışlayalım bakalım. Muhtarım hoş geldin.
Vekilim, siz de bir şeyler söylemek ister misiniz?
Nasılsın, iyi misin?
Vallahi bundan daha keyifli, güzel bir duygu yaşanamaz.
Sağ ol muhtarım, sağ ol. Evet, muhtarımızı da bir indirelim.
İyi ki dostlarımızla beraber, önemli olan hayatta engelsiz olmayı beyinsel olarak yaşamak.
Tüm muhtarlar, evet şöyle bir resim alacakmışız hep beraber.
Ve zaten beyefendi o kadar bunu yaşıyor ki hayat motivasyonu maksimumda.
10 tane hasta yatağı, 4 tane vinç, tekerlekli ve tekerleksiz 100 tane hasta yürüteceğe gelen tuvalet ihtiyaç sandalyesi olmak üzere 200'ün üzerinde bugün yürüme yardımcısı olarak inşallah tüm engelli dostlarımıza teslim edeceğiz inşallah. Evet.